Kıymetli izleyicilerimiz, İzmir'deki turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Şimdi bir metal sektöründe röportaj gerçekleştiriyor olacağız. Efendim Tuna Metal Raf'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Tuncay Bey var. Burada çok güzel e, raflar, çok güzel dekoratif ürünler hazırlanıyor. İstiyorum ki sizler de aslında burada yapılan işleri ve Tuncay Bey'i daha yakından tanıyınız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Tuncay Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, biraz sizleri tanıyalım. Şimdi on bir yaşından itibaren bu sektöre giriş yaptınız ve uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz.
Evet. Evet.
Biraz sizi tanıyalım. Ardından da buradaki ürünlerimiz hakkında konuşuyor olacağız.
Yaşım elli yedi.
Hı hı.
on bir yaşından beri bu sektörde çalışmaktayım.
Çok güzel.
iki bin on birden beri kendi imalatımı kurdum. Kendi imalatımı devam ettirmekteyim.
Çok güzel.
Şu anda metal sektöründe öncü olmak için koşturuyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Tüm sosyal medya hesabından satışlarımız devam ediyor.
Çok güzel. Şimdi Tuna Metal Raf olarak geçiyoruz burada. Biz röportaj öncesi yapmış olduğunuz işlerden birkaçını da gördük.
Evet. Evet.
Burada tam olarak ürün yelpazemiz nedir Tuncay Bey?
Ürün yelpazemiz genelde evlere dekoratif çiçek, çiçek saksıları, sandalye, masa, duvar rafları, herhangi bir dekoratif ürünler.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel. Sosyal medya hesabınızı da inceledik röportaj öncesi.
Evet.
Gayet güzel. Bütün fotoğrafları aslında değerli izleyicilerimiz orada görebilirler.
Evet.
Bütün ürünlerimizi, ürün yelpazelerimizi.
Tabii.
Her şeyi aslında Instagram üzerinden de bulabilirler.
Tabii. Yani.
Instagram hesabınızdan.
Evet.
Şimdi burada bir aynı zamanda imalat kısmımız var. İmalatı da siz yapıyorsunuz değil mi?
Tabii. Evet. Evet.
Bir raf, evet, ne kadar sürede aslında hazır olabiliyor?
İmalat da bize. Yani süre bir gün, iki gün dekoratifine göre.
Hı hı. Çok güzel.
Evet.
Kişi özel burada ürün tasarlayabiliyor muyuz?
Tabii kişiye özel her türlü imalat yapıyoruz. Evet.
Burada hangi ürünler ve malzemeler kullanılıyor genellikle?
Burada genelde metal ürünleri, dekoratif saçlar.
Hı hı. Saçlar. Hı hı.
Evet, dekoratif ürünler üzerine çalışıyoruz genelde.
Çok güzel. Harika.
Sabah sekiz, akşam yedi.
Çok güzel. Haftanın çok güzel.
Haftanın altı günü.
Pazar günü mü tatil?
Evet.
Çok güzel. Pazar günü dışında size alo deseler yeterli aslında direkt.
Tabii. Tabii. Pazar günü bile devam.
Çok güzel.
Yani, yani.
Eğer efendim isterseniz pazar günü bile Tuncay Bey size yardımcı olacaktır. Peki şimdi biz İzmir'deyiz, Karabağlar'dayız.
Evet.
Ancak istersek Türkiye'nin diğer illerine de ürün gönderebiliyor muyuz?
E, tabii.
Hı hı.
Türkiye'nin bütün illerine malzeme gönderme şeyimiz var.
Çok güzel. Hem sosyal medya hesabı üzerinden hem de bazı web siteleri üzerinden değil mi aslında ürünlerinizi görebiliyorlar.
E, tabii tabii tabii. Tabii web siteleri üzerinden hepsinden gönderiyoruz. Tabii.
Peki çok teşekkür ediyorum keyifli sohbetiniz için.
Rica ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun.